Hep geçmiş, hep geçmiş, geçmiş, bitmiş.
Aşk olsun.
Şu andaki durum. Adresiniz neresi bilmiyorum tabii de.
O bulutların üstünde geziyor hala. Gezecek, geziyor. Demek inemedi.
Adresim Paris,
Bulutlardan aşağı inemedi.
Adresiniz Paris.
adresim Paris, adresim İstanbul, adresim bir tropikal adası, adresim bak bulunduğum Hindistan. Her an her yerde olabiliriz.
Peki siz çalışmıyorsunuz.
Adres diye bir şey yok.
Nereden var paranız?
Çok şükür var demek ki birikimim var.
E, yok işte.
Ayrıca da çalışıyorum ben.
Ay yok.
Nereden biliyorsunuz?
E, biliyorum.
Ah, bir milyar dolara ihtiyacım var, verebilir misiniz Bülent Hanımcığım?
Ben bilme bilmiyorum.
Ben parayı bilen kadınım. Bir milyar dolara ihtiyacım var.
Ha.
Var mı sizde?
Sizin bir milyar dolardan evvel e, bence e, otuz kırk milyar bile size büyük bir e, para yaptı.
Bana, ben para mefhumunu bilmem.
Ayrıca çok şeyleri herkes biliyor da artık e, yani sizde para olmadığını herkes biliyor.
Neyi biliyor bebeğim? Şey, şey, ben de para ne gezer ama şehir efsaneleri her zaman vardır.
E yok. Ay nerede oturduğunuzu da biliyoruz. Ya kardeşim benim yanımda, benim yanımda markadan falan bahsetmeyeceksin.
Bir dakika Bülent Hanımcığım. Neden?
Etmeyeceksin. Çünkü marka daha bir tane Allah'a hamdolsun, şükürler olsun bir tane marka giymedin.
Türkiye'de tü- dünyanın, bakın bu dantel bile, ya bu mu?
Tahtakale'den gelme bir buçuk metre artık kumaşlar bunlar.
Bu Fransız, Fransız. Öyle mi tahta?
Fransız mı? Ya git ya, bırak bu işleri.
Evet. Çok kaybediyorsunuz.
Niye ayıp edeyim?
Ben ayrıca bir şey söyleyeceğim.
Gerçekleri söylemek ayıp mı? Siz o zaman benim yanımda konuşmayın.
Ben bir oda, bir oda, bir...
Daha İzmir'deki şey ölmedi.
Ne?
Ee, kredi kartlarını almışsınız, patlatmışsınız.
Ay ne, kim patlattı?
Çocuk çıktı perişan.
Hadi canım sen de. Hiç öyle bir şey yok. Ben kimsenin bir lirasına tenezzül eden bir kadın değilim. Reklam yapmak isteyenler.
E siz beraber dolanıyordunuz. Çok iyi arkadaşınızdı.
Birkaç program. Sizin arkadaşınız çok iyi.
Hayır, benim arkadaşım o kadar iyi arkadaşım değil.
Niye ben evimden çıkmaz Bülent Hanım on sene demişti.
Ayrıca olsa dahi kim?
Kim bana?
Ben evinde hiç kalmadım.
Bana öyle dediler, bilmiyorum.
Allah'a şükürler olsun.
İşte şehir efsanesi.
Ama e, sizinki evde kalmak da değil. Beraber e, efendim e, programlara çıktınız.
Programlara çıkardık, evet. Klibinde oynadım.
Evet e, ve ondan aldığınız e, parayı biliyorum. Kredi kartlarını aldınız.
Evet, ben klibinden ben
Ben bunu ispat eder. Peki ben bunu ispat edersem ne olacak?
ben bunu televizyonda da konuştum. Sadece altı yüz lira alındı ve başka hiçbir şey alınmadı kendisinden.
Evet.
Ayrıca ben klibinden para aldım, doğru. Ee, büyük de bir para aldım. O da doğru.
Oynadık, bitti.
Ay, o kadar komiksiniz.
Neden?
Hakikaten yazık.
O zaman ben en az aldıysam hemen gidiyorum.
Ben çok üzülüyorum sizin halinize, yazık. Biraz rahat olun ya, rahat olun. Geçmişte ben o yaşlı adamın, şeker hastası adamın sayesinde,
Ben ya lütfen ama ama yaşamayan bir adama, yaşlı bir adamın bir lütfen.
e, evet yaşlı adam, onun sayesinde ben ya, bir yerlere gittim, gördüm.
Ya lütfen. Hayır. Hayır lütfen rica ediyorum ya.
Niye, yaşlı değil miydi?
Hayır hiç daha yaşlı değildi. Benim hayatımda karşımda kırk üç yaşında. Lütfen rica ediyorum. Bunu bu
Olabilir. Siz oradan elde ettiğiniz getir...
lütfen.
E o zaman buyurun gidin. E o zaman buyurun gidin. Lütfense.
Hayır ben yaşamayan bir insan için yaşlı adam bilmem ne adam hiç konuşmak istemem.
Ya adam yaşar yaşamaz Allah rahmet eylesin. Onun sayesinde gördünüz diyorum.
Çok şükür gördüm.
Siz kendiniz bir şey kazanmadınız.
Öyle mi?
Evet öyle.
Çalıştırmadı ki zaten Gürbüz Bey. Ben sadece film yaptım.
Film yaptınız. Filmlerden alınan paralar ortada.
E senin benim o zaman ihtiyacım yoktu ki ben milyar dolarlarla oynuyordum.
Adamın sayesinde kendiniz tırnaklarınızla böyle kazıyarak elde etmediniz onu.
Evet. Güzelliğim sayesinde demek ki.
E işte. Benim yanımda marka konuşmayın çünkü siz marka giymiyorsunuz. Marka giyerseniz, marka kullanırsanız o zaman konuşabilirsiniz.
Hı hı.
Çantanız e, bile yanınızdaki e, adam e, dikti.
Hayır, incileri koptu.
Kopuk es.
Nasıl eski yepyeni bir şey lütfen.
Ay ay ay.
Aslında e, e, yani görmüş geçirmiş bir insan bilmez. Aa, mesela görmüş geçirmiş bir insan yok.
Geçmiş diyorum, geçmiş. Ama hala da orada otururken ne dedi size?
Bahsetmiyorum ama bahsedilmemesi gerekiyor. Mesela maazallah.
Bana söylemedi.
Anladın mı?
Bana söylemedi.
Peki, peki. Mesela.
Ama size söyledi.
Tabii. Evet.
Safiyeciğim ben
Söylenmemesi gerekir.
diye böyle. Ya bunları söylediğin insan,
En az söyleyen benim Bülent Hanım.
bunları söylersen sonra doğruları,
Benim nasıl bir marka giydiğimi çok iyi biliyorsunuz siz yıllarca.
Söylenmemesi gerekir. Yani bu
buna kimsenin dediği bir şey dediği yok.
Banu
Geçmişte evet.
olabilir.
Belki eksiği bile var söylediklerinizin.
Tabii ki gör.
Geçmişte evet.
Ben
Ama şu anda yok.
Öyle diyorsanız öyledir.
O zaman söylemeyin, yapmayın bunu.
Nasıl söylemiyorum ama herkes yaşadığını bilir.
Yani diyor ki ben bir dakika ben gene
Ayol şu perdelik tülü sarmışsın kendine.
Perdelik ve Fransız danteli yapmayın.
Ay, hep Fransız, İtalyan, oh my God.
Ay ay. Evet. Evet ya, evet.
Gerisi gelmiyor. İnsanları kandırabilirsiniz.
Kimseyi kandırdığım yok. Benim Türk halkı nasıl bir hayat yaşadığımı o kadar iyi biliyor ki cevap bile vermiyorum farkındayım.
diyor ki Bülent Hanım
Bunu ben söyledim diyorum. Bakın e, Safiye Soyman'ın zekasıyla e, bir yerde e, şey yapmışsınız. E, dalga geçer gibi e, bir hal takınmışsınız. Ben sizin zekanızdan da şüphe ediyorum. Bunu kaç kezdir söylüyorum.
Doğrudur.
Diyorum ki geçmişte hatta ve hatta unuttuğunuz, yaşayıp da unuttuğunuz çok güzellikler vardı.
Doğrudur. Doğrudur. Siz beni tam on beş dakika televizyonda konuştunuz, hatırlayın biraz.
herkes kendinden sorumlu.
O ayrı. O ayrı.
Konuştunuz on beş dakika.
Evet, yine aynı şeyi söylüyorum. Ben ortada böyle dolaşta e, böyle e, yani hafif hiçbir zaman olmamıştır.
Türkiye'nin en kadını.
Ben doğruları söylerim. Nasıl söylerim? Can vererim. Can vererim. Can vererim. Yine söylüyorum.
Yani kızdığı nokta ne biliyor musun? Herkes bazıları da böyle televizyonda.
Olan şeyleri herkes söyleyecek.
Şimdi sürekli sürekli hani markadan bahsediyorsun ya, antipatik oluyor.
Söylemeyen çarpılır.
Anlatabiliyor muyum?
Ben ayrıca markadan ben değil, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Yemin ederim antipatik oluyor. Bak ciddi söylüyorum, antipatik oluyor.
Bir dakika. Hayır hayır hayır.
Bak sen Banu Alkan
Ben o kadar o kadar.